on birinci sınıf kimya dersi arkadaşlar. üçüncü ünite çözeltiler ünitesi, çözünme olayından bahsedeceğiz. Bir çözücünün içerisine arkadaşlar X gibi bir maddenin atıldığını düşünüyoruz. Bu X'ler birbirleri yanında beraber bulunurken arkadaşlar eğer çözücü tarafından ayrılmışsa, arkadaşlarından ayrılmış ve kuşatılmışsa arkadaşlar bu olaya biz çözünme diyoruz. Eğer çözülen bu X arkadaşlar kendisini oluşturan iyonlarına bir de ayrılmışsa bu olay çözünme artı iyonlaşmadır arkadaşlar. Çözünme ile iyonlaşma farklı şey. Şeker çözünür ama iyonlaşmaz. Tuz hem çözünür hem iyonlaşır. Eğer çözücümüz su ise arkadaşlar bu olay nedir? Hidratasyondur. Diğer bir ifadeyle hidrasyondur arkadaşlar. O zaman e, çözücüsü su olan homojen karışımlar arkadaşlar biz ne diyoruz? Çözelti diyoruz. Çözünme olayında eğer çözücü sudan başka bir madde ise arkadaşlar bu olaya solvatasyon, diğer bir ifadeyle solvasyon diyoruz. Oluşturduğu homojen karışımda arkadaşlar solvent diyoruz. Çözünme olayının olabilmesi için arkadaşlar çözücü ile çözünenin etkileşime girmesi, bağ oluşması gerekiyor. Bunun için çözücü ile çözücü arasındaki bağların kopması gerekiyor. Endotermik bir olay arkadaşlar. Çözünenle çözünen arasındaki bağların da kopması gerekiyor. Endotermik olay arkadaşlar. Ve çözücü ile çözünen arasında yeni bağların oluşması gerekiyor arkadaşlar. Genelde egzotermik bir olaydır. Çözünme olayının devam edebilmesi için bu üç olaydaki arkadaşlar toplam enerji çözeltiden veya ortamdan karşılanabiliyorsa arkadaşlar çözünme devam eder. Eğer karşılanamıyorsa çözünme durur. Sodyum klorür tuzumuzu suya attığımızı düşünüyoruz. Sodyum klorür de sodyum bir metal olduğu için elektron vermeye istekli olduğu için artıdır. Suda da arkadaşlar oksijen elektronegatif olduğu için, elektronegatifliği fazla olduğu için eksidir. Dolayısıyla ikisi arasında bir etkileşim olur. Yani sodyumu çevreleyenler sudaki genelde oksijen taraflarıdır. Ve klor da arkadaşlar eksi olduğu için suyun hidrojen tarafları da ne yapacaktır? Klorun etrafını çevreleyecektir. Aşağıda daha iyi örnek üzerinde göreceğiz arkadaşlar. Sodyum klorür iyonik bir tuzdur arkadaşlar. Ve kristal örgü halinde bulunur. Klor elektronegatifliği fazla olduğu için suyun elektropozitif kısmı yani hidrojenler arkadaşlar ne yapacaktır? Kloru çevreleyecektir.
Ve sodyum elektron vermeye istekli olduğu için, artı olduğu için arkadaşlar, katyon olduğu için suyun elektron negatif kısmı yani oksijen tarafları sodyumu çevreleyecektir arkadaşlar. Çözünme ile iyonlaşma farklı şeylerdir arkadaşlar. Bir çözücümüzün içerisine X atmıştık. Eğer X arkadaşlarından ayrılmışsa ve çözücü tarafından etrafı sarılmışsa olay çözünmeydi arkadaşlar. Eğer bu kendisini oluşturan iyonlarına ayrılmışsa bu olay iyonlaşmaydı arkadaşlar. Şeker ve alkol moleküler çözünüyor. Yani kendisini oluşturan iyonlara parçalanmıyor. Moleküler olarak bulunuyor. Tuz, asit, baz gibi arkadaşlar maddeler, bunlar tanecikleri çözünüyor, arkadaşlarından ayrılıyor ve aynı zamanda parçalanıyor, iyonlarına ayrışıyor. Dolayısıyla B'de hem çözünme hem iyonlaşma var. A'da ise arkadaşlar moleküler çözünme var diyoruz. Kim kimi çözer? Kuraldır arkadaşlar. Şifremiz ne? Benzer benzeri çözer arkadaşlar. Her madde her madde içerisinde ne olmaz? Çözünmez. Çözünmede en önemli etken arkadaşlar çözücü ve çözünenin benzerliğidir. Bu benzerlik de polar ya da apolarlık noktasından olmalıdır arkadaşlar. Benzer benzeri çözer. Yani polar çözücüler polar ve iyonikleri çözer arkadaşlar. Yani iyonikleri polar gibi düşünebiliriz. Polar çözücüler kendi gibi polarlar çözüyor ve iyonikleri çözüyor arkadaşlar. Apolar çözücüler de arkadaşlar sadece apolarları çözüyorlar. Polarlık ve apolarlığa değineceğiz ama burada kısaca yine yazmış olalım. Polar veya polarlık nedir? Tanecik üzerindeki elektronların eşit dağılmamasıdır. Çekimin eşit olmamasıdır. Apolarlık da o zaman tam tersidir arkadaşlar. Elektronların eşit dağılması. Çekimin eşit olması. Polar maddeler polar çözücülerde iyi çözünürler. Su, alkol, amonyak, asit, tuz, baz gibi maddeler arkadaşlar polardır. Polar çözücülerde çok iyi çözünürler. Su, alkol, amonyak, asit çözeltileri aynı zamanda polar çözücü olarak da kullanılabilir. Alkol suda arkadaşlar yüzde yüz sonsuz maksimum çözünür denir arkadaşlar. Birbiri içerisinde iyi çözünenler homojen karışım oluştururlar. Heterojen karışım oluşturmazlar. Apolar maddeleri de apolar çözücülerde iyi çözünürler. İyot, karbon tetraklorürde, yağ deterjanda, boya tinerde, yine benzin, mazot da arkadaşlar apolar özellik gösteren maddelerdir. Bunlar birbirleri içerisinde iyi çözünürler. Homojen karışım oluştururlar. Polar taneciklere kalıcı dipol denir. Apolar taneciklere de arkadaşlar geçici dipol denir ya da indüklenmiş dipol denmektedir.
İki madde verilmiş sevgili arkadaşlar. Bu iki maddenin birbiri içerisinde çözünüp çözülmeyeceğini soruyor. Polarlık ve apolarlığına bakarak buna karar vereceğiz. Polar maddeleri biz arkadaşlar dipol diyoruz. Polar maddelere dipol diyoruz ve bunların arasındaki etkileşim dipol etkileşimi olmuş oluyor. Apolar maddeler arasında, apolar maddeler arkadaşlar arasında indüklenmiş dipol olan etkileşim vardır. İndüklenmiş dipol. Polar maddeler polarda ve iyonlarda çözünürler, çözerler arkadaşlar. Polar maddeler iyoniklerde çözer ve çözünürler. Apolarlar ise sadece apolarda çözer ve çözünürler arkadaşlar. Baktığımız zaman önce çözünmeyi değerlendirelim. İyon polarda çözünür arkadaşlar. İyon apolarda çözünmez arkadaşlar. Polar polarda çözünür arkadaşlar. Polar apolarda çözünmez arkadaşlar. Apolar apolarda çözünür arkadaşlar. İyonlarla polar arasındaki etkileşim iyon dipoldü. Polarlardaki etkileşim dipoldü çünkü. İyon apolarda, apolarlardaki etkileşim indüklenmiş dipoldü. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi var. Polar polarda arkadaşlar dipol dipol etkileşimi var. Polar apolarda dipol indüklenmiş dipol etkileşimi var. Apolar apolarda arkadaşlar indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Çözeltilerde çözünme konusu sıkça karşımıza çıkan bir konu arkadaşlar. Çözünüp çözülmeyeceğini anlamak için yukarıda da belirttiğimiz gibi polarlık ve apolarlığı iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Polar maddeler kimde çözünüyorlardı? Polar ve iyonlarda, iyoniklerde iyi çözünüyordu arkadaşlar. Apolar maddelerde sadece apolarlarda iyi çözünüyorlardı. O zaman polar ve apolarlık ne demektir? Çok iyi bilmemiz gerekiyor. Polarlık arkadaşlar tanecik üzerindeki elektronların eşit dağılmamasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Elementler yapabilecekleri bağ yaptıktan sonra merkez atom üzerinde bağa katılmayan elektron çifti varsa molekül polardır diyoruz arkadaşlar. En çok verdiğimiz örnek aşağıda da vereceğiz yine sudur. Suda ne yapılmış? Şu bağlar gerçekleştikten sonra arkadaşlar oksijenin üzerinde altı elektrondan dört elektron artmış. Artan elektron varsa bu artan elektronların molekülde eşit dağılması mümkün değildir arkadaşlar. Yine polarlığı şu şekilde de söyleyebiliriz. Elektronların eşit dağılmaması dedik. Yani artı veya eksi yükün bir tarafta daha fazla olmasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Polarlığı iki şekilde inceleyelim. İki atom arasındaki polarlık ve çok atomlu moleküldeki polarlık arkadaşlar. Farklı iki atomdan oluşan bileşiklerde, taneciklerde arkadaşlar etkileşim polardır deriz. Neden? Çünkü bu iki atomun elektronegatiflikleri birbirinden farklıdır ve aralarındaki elektronları eşit çekemeyecekler. Elektronlar eşit dağılmayacak arkadaşlar. Bu taneciye polar diyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz örneklerde arkadaşlar iki tanecik birbirinden farklı olduğu için elektronları farklı çekeceğinden polar olarak kabul edilir arkadaşlar.
Polarlığı az önce iki atomlarda nasıl olur onu gördük. Şimdi arkadaşlar B şıkkında çok atomlu moleküllerde polarlık nasıl olur? Merkez atom üzerinde elektron artmışsa molekülümüz polardır. Su molekülü üzerinden düşünelim. Merkez atom kimdir? Oksijendir. Nereden biliyoruz? Çok bağ yapan ve sayısı az olan atom molekülde merkez atomdur arkadaşlar. Oksijenin elektronlarını inceleyelim. iki, altıdır arkadaşlar. Son katmanda altı elektron var. Değerlik elektron sayısı, değerlik elektron sayısı altıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bağa katılacak olan altı elektronu vardır normalde. Fakat iki tane hidrojen olduğu için iki tane elektron kullanmış. altı eksi iki, dört elektron üzerinde artmış. Merkez atom üzerinde molekülde bağa katılmayan elektron arttığı için bu molekül polardır deriz arkadaşlar. Çok atomlu moleküllerde arkadaşlar az önce ne dedik? Merkez atom üzerinde arkadaşlar elektron artmışsa molekül polardır dedik. Merkez atom üzerinde elektron artmamışsa molekülümüz yine polar olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Mesela burada karbon merkez atomumuz. Etrafında karbonu çeken atomlar birbirlerinden farklıysa arkadaşlar ne olacaktır? Elektronlar eşit dağılmayacaktır. Dolayısıyla molekülümüz polar olacaktır arkadaşlar. Yine kloroformda arkadaşlar üç tane klor atomumuz var. Bir tane H atomu var. Burada arkadaşlar merkez atomundaki elektronlar eşit olarak çekilmediğinden arkadaşlar molekülümüz yine polar olacaktır. Yine metalon, metanolü düşünürsek arkadaşlar üç tane hidrojenim var. Bir tane hidroksitim var arkadaşlar. Bu da eşit çekilemeyeceğinden dolayı karbon üzerindeki elektronlar ne olacaktır? Polar olacaktır. Yine etanolda arkadaşlar etanolda iki tane merkez atom var. Burada da arkadaşlar merkez atom üzerindeki elektronlar eşit çekilemeyeceğinden dolayı bir tane çünkü farklı grup var. Moleküllerimiz polar olacaktır arkadaşlar. Polar molekülleri incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Suyla dihidrojen monosülfür, suya da zaten dihidrojen monoksit diyoruz arkadaşlar. Merkez atomlarının elektron dizilimlerini yazıyoruz arkadaşlar. iki altı, iki sekiz altı. İkisinin de altı A'da olduğunu görüyoruz. altı A'da olması ne demek arkadaşlar? Alt alt olması, değerlik elektron sayılarının aynı sayıda olması demek arkadaşlar. Alt alt aynı gruptakiler zaten benzer molekül yapısına sahiptirler arkadaşlar. Bunlara genel olarak bu yapıya arkadaşlar kırık doğru diyoruz veya açısal diyebiliyoruz arkadaşlar. İkisinde de arkadaşlar merkez atom üzerinde elektron arttığı için bu moleküllere polar diyoruz. Bağa katılan elektron sayısını isterse bizden arkadaşlar iki bağım var. Her bağda iki elektron olacağından dört tane yani iki çift var. Bağa katılmayan elektron arkadaşlar oksijen için düşünelim. altı elektronun ikisi bağa katılmış. Geriye dört tane kalmış. Yani iki çift kalmış. Yine aynısı kükürt için de geçerlidir arkadaşlar. Buradaki alkoller arkadaşlar polardırlar. Su da polardır. O yüzden birbiri içerisinde çok iyi çözünürler. Bunun ismi metil alkoldür.
iki karbonlu olan etil alkoldür arkadaşlar. Elektron dizilimi merkez atomunkine bakıyoruz arkadaşlar. iki, altı. İkisinde de aynı merkez atom var. altı elektronu var demektir. altı elektronun iki tanesi bağlarda kullanılmış. altı eksi iki dört tane elektron artmış. Artan elektronlar olduğu için moleküllerimiz polardır. Kırık doğrudur ve açısaldır diyoruz arkadaşlar. beş A'daki azot ve fosforun molekülleri arkadaşlar genelde polardır. Amonyağı inceleyelim arkadaşlar. Amonyağın merkez atomu azottur. Azotun elektron dizilimi iki beştir arkadaşlar. Son katmanında beş değerlik elektron sayısına sahiptir. beş elektronun üçünü bağlarda kullanılmıştır arkadaşlar. beş eksi üç iki tane elektron artmıştır. iki elektron arttığı için molekül polardır arkadaşlar. Yine fosfor da aynı değerlik elektron sayısına sahiptir. Benzer şekilde polardır arkadaşlar. Bu tür moleküllere üçgen piramit diyoruz arkadaşlar. Apolarla arkadaşlar üç maddede ne yapabiliriz? Özetleyebiliriz. Birincisi arkadaşlar elektron bulutunun eşit dağılmasıdır arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar merkez atom üzerinde elektronun kalmamasıdır. Üçüncüsü merkeze bağlı atomların eşit olmasıdır diyoruz arkadaşlar. Apolarlıktan bahsediyoruz arkadaşlar. Apolarlığı yine iki atom ve çok atomlu olarak ikiye ayırabiliriz. E, iki atomlu tanecikler arasındaki arkadaşlar bağlar nedir? Apolardır. Çünkü aynı iki atom olduğu için elektronlar eşit homojen dağılacaktır. Simetrik dağılacaktır. Dolayısıyla apolar olacaktır arkadaşlar. Çok atomlu moleküllerde apolarlığı inceliyoruz arkadaşlar. Apolarlık merkez atom üzerinde elektron kalmamasıydı arkadaşlar. Dolayısıyla bakıyoruz. Bor arkadaşlar elektron dizilimi iki üç. Son katmanda üç elektron var. üç bağ yapmış arkadaşlar hidrojenlerle. üç hidrojene üç bağ yapmış. Dolayısıyla elektronu kalmamış. üç elektronun üçünü de kullanmış. Merkez atom üzerine elektron kalmadığı için bu moleküllere apolar molekül diyoruz arkadaşlar. Yine B F üç molekülünde de arkadaşlar zaten merkez atom aynı ve bağ sayısı da aynı. Burada da molekülümüz apolar olacaktır. Bu tür arkadaşlar moleküllere üçgen, düzlem tipi moleküller diyoruz arkadaşlar. Molekülün apolarlığını incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Molekülün apolar olabilmesi için birinci şartımız merkez atom üzerinde elektron kalmayacak. İkinci şartımız merkeze bağlı atomların özdeş olması, aynı olması gerekiyor arkadaşlar. İkisinde de merkez atomumuz karbon. Karbonun da son katmanında dört tane delik elektronu var. Bağa katılabilme ihtimali olan dört elektronu var. Her bağda bir tane elektronu olur arkadaşlar karbonun. Dolayısıyla toplam dört elektronu var. Yani dört elektronun dördünü de molekülde kullanmış karbon. Merkez atom üzerinde bağa katılmayan elektron kalmadığı için molekülümüz apolardır diyoruz arkadaşlar. Aynısı karbon tetraklorürde de geçerli. dört elektronun dördünü de her bir bağda birer tane olmak üzere ne yapmış? Kullanmış. Dolayısıyla merkez atom üzerinde elektron kalmamış.
Ve merkeze bağlı atomlarda özdeş arkadaşlar. Molekülümüz apolardır diyoruz. Burada merkeze bağlı atomların üzerine elektronlarının kalması arkadaşlar e, önemli değil. Çünkü merkeze bağlı atomlar özdeş olduğunda arkadaşlar neticede iki molekülümüz de apolar olmuş oluyor. Bu tür moleküllerimiz arkadaşlar düzgün dört yüzlü moleküller diyoruz. Arkadaşlar bir tablomuz verilmiş. Tabloda iki maddemiz verilmiş. Bu iki madde birbiri içerisinde çözünür mü diye bize soruyor. Çözünebilmesi için ikisinin de polarlık ve apolarlığına bakıyoruz. Kuralımız neydi arkadaşlar? Polar, polarda ve iyoniklerde çözüyor, çözünüyor arkadaşlar. E, apolarda sadece apolarlarda çözüyor ve çözünüyordu. Burada arkadaşlar oksijenimiz apolardır. Azotumuz da apolardır. Apolar apolarda çözünür arkadaşlar. Helyum sevgili arkadaşlar nedir? Apolardır. Karbon monoksit polardır arkadaşlar. Apolar polarda çözünmez aslında. Fakat arkadaşlar biz bunları gaz olarak düşünüyoruz. Gazlar polarlık ve apolarlığına bakılmaksızın birbiri içerisinde çözünür diyoruz. O zaman birinci satır için aslında polarlık apolarla bakılmaksızın birbiri içerisinde çözünürler diyebiliriz arkadaşlar. Karbon tetraklorürle iyoda bakıyoruz arkadaşlar. İkisi de nedir? Apolardır. Apolarlar birbiri içerisinde çözünürler arkadaşlar. Yine potasyum bromür arkadaşlar iyoniktir. Su polardır arkadaşlar. Polarda iyonik çözünüyordu arkadaşlar. Bu da çözünür diyoruz. Etkileşimlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar apolarlardaki etkileşim indüklenmiş dipoldü. İkisi de apolar olduğu için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olacaktır. Burada da arkadaşlar gazlarda da birisi apolar, birisi polar arkadaşlar. Dipol, indüklenmiş dipol, helyumda indüklenmiş dipol, karbon monoksitte dipol etkileşimi vardır arkadaşlar. Burada ikisi de apolar olduğu için arkadaşlar indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. İyoniklerde iyon, polarlarda dipol etkileşimi vardır arkadaşlar. Tabloyu incelemeye devam ediyoruz. Magnezyum sülfat iyonik arkadaşlar. Su polar. İyonikler polarda çözünüyor arkadaşlar. Apolar karbon tetraklorür arkadaşlar. Suyumuz polar. Apolarlar polarda çözülmez arkadaşlar. Suyumuz polar. Alkolümüz de polar arkadaşlar. Polar polarda çözünür. Suyumuz polar idi. Amonyak da polar arkadaşlar. Polar polarda çözünüyor. Suyumuz polar arkadaşlar. Benzin, mazot arkadaşlar. Petrol türevleri apolardır. Dolayısıyla bunlar birbiri içerisinde çözülmeyecektir. Suyumuz polardır. Yağ, kir arkadaşlar. Bunlar apolardır. Birbiri içerisinde çözülmezler arkadaşlar. Etkileşim türleri de verilmiş sevgili arkadaşlar.